Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kodumu gösteriyorum. Evet. Seninkini göstereceğim. Dur. Herkesi arkadaşlar, şu Mobizen'in olduğu yerde kodum. Evet, burada herkes durdursun ve yazsın kodu. Hatta yazmayanlara söyleyeyim. yirmi yedi, yetmiş yedi, yetmiş iki, seksen üç, altmış iki arkadaşlar. elli üçte beğenim var. Yeni başladım ama güzel. Neyse, takım çarpışması açacağız bugün Esila'yla. Esila'nın kodunu da göstereceğim. Ben davet edeyim Esila. Şimdi Esila nerede? Gel Esila. Şimdi Esila'nın kodunu göz atarsak söyleyeyim arkadaşlar onu da. Onunki de yirmi yedi ile başlıyor. Esila'nınki yirmi yedi, yetmiş yedi, altmış dokuz. Aa, durun arkadaşlar. Yeniden söyleyeyim. yirmi yedi, yetmiş yedi, altmış dokuz, doksan, yok yok. <laughs> Ya söyleyemedim bir. yirmi yedi, yetmiş yedi, yetmiş altı, doksan dokuz, kırk beş, yedi. Hayır ya. Gel. Arkadaşlar on dört saniye oldu ve girdik sonunda. Şimdi o başlamışlar değil mi? Eso başladı mı? Ama zaten. Lan U S P ile daha iyi oynarsın uzaktan öldürür. Arkadaşlar adam aha. Çekil çekil oradan, çekil, gel gel. Gel gel gel. Kaç. Heh. Geliyor. Geleceğiniz varsa göreceğiniz de var. Yardım edin lan, adam var dibimde. Gerizekalı silah. Ula bizim arkadaşlar işe mi arıyor? Arkadaşlar bize böyle uzmanlar gelsin. Demin video çekiyordum. Kendiliğinden video bitti arkadaşlar. O zaman tek başıma dört kill almıştım ya. Tek başıma dört kişi öldürdüm. Ben direktmen alacağım şey Deagle.
Bizim arkadaşlar hiç işe yaramadı ama. Ben şu eve gireceğim. Hop, yakınlaştıralım durun. Yakınlaştıramazsın. Şuraya bastım.
Ben gelen Google aldım arkadaşlar.
Arkadaşlar ya. Adamlar hilenin taklidi. Ronaldo var. Alok var.
Adamlar hile.
Ne hilesi?
Adamlar çok hile. Gel gel arkadaşlar.
What the fuck?
Arkadaş.
O hile ya.
Kaç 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 kaç.
Eve baskın var.
Oraya gel.
Baskın yiyoruz.
Ne olmuş orada?
Gel gel buraya şey baskın yapamazlar.
Evimize. Beş
Biri, biri baskına geliyor. Kaç.
Gel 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 ben de geleceğim.
Kaç evden. Kaç kaç. Dur dur yardım edemem, adamlar var.
Kaç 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 kaç. Gel gel gel. Gel gel.
Ya öf, ama adamlar çok güçlü arkadaşlar ya.
Adamlar ya Alok var, Ronaldo var, Alok var.
Kıza. Ronaldo'su var diye öldürmeyeceğim.
Alok var. Adamlar bütün hile.
Hile değiller de.
Hile var.
El bombası aldı. E, adamlar gibi evlerine baskın yapıyor.
El bombası alamıyorum adamlar.
Malsın. Silah nasıl alacağım o zaman?
Ne bileyim.
El bombası kaç liraymış? iki yüz. Tamam.
İki tane el bombası geldi. Bir tane mermi aldım.
Oo, hemen gördüler lan. Ne tarafa gittiğimi.
Evet, biz seninle beraber geziyoruz. Neredesin?
Sen benimle beraber geziyorsun. Ben mi geçtim? Mikrofonun kapalı değil mi senin? Hile ya. Hileler direktmen.
Ben seni.
Sıkar öyle sıkmaz ya. Hile. Gel yardım et, ben sana ediyorum, sen ne yapıyorsun? Mal gibi bekleme ya.
Neden?
Hileler adamları raporla direkt. Hepsi hile, hepsi. Kız olan hile değil de öbürleri hep. Adam headshot atamaz oradan, hileye bak. Mal ya bu arkadaşımız. Bana yardım et artık Esila ya.
Arkadaşlar hilelere denk gelmiyor. Alok var, Ronaldo var. Daha ne istiyorsun?
Hadi lan.
Ölür la bu. Yes be. Raporla hile diyor. Aloklu raporla hile ya.
Göstereyim.
Yapmalısın onu. Şuradaki bomba bin dokuz yüz bin yüz lira kalır.
Orayı Adem buralarda. Adem üç tane var.
Şey.
El bombası bir tane.
Beni takip etti, ona yardım etmiyor.
Bir tane var.
Gel takip et.
El bombası bir tane var.
Aman bende de bir bende de bir tane var.
Adem.
Sen kullanmıyorsun zaten el bombasını bana.
O zaman ben sana el bombasını vereyim.
Evet.
Al sen.
Şunu şöyle çekeyim. Aldım.
Sen.
Tamam, el bombasını açayım da şuraya. Biri gelirse diye hemen bomba girsin. Aa, adamlar nerede acaba? Nerede lan?
Orada
Adamlar nerede acaba? Hatta neredeler lan bunlar?
Aha orada.
Hani? Aa gördüm, Kılay'ı gördüm. Kakalay'ı gördüm orada. Kokuş. Kukuli'yi gördüm. Gel bakalım Kukuli. Oo, Deagle'la sana vurayım mı Kukuli? What the? İki Moko karakterim var lan, adam işaretleniyor. Ronaldo gözümün önünde basmayacaksın. Abi Ronaldo'nun gitti. Arkana arkana gel.
Bırak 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 sen kaç sen kaç.
Hadi ölürsünüz inşallah. Yok be. Hiç mi Horilozone almazsın?
Yok.
Horilozone hiç mi almayacağım zaten? Arkadaşlar bizim arkadaşlar deli ya. Değil mi? Deli mi? Aha mal. Mal gitti mal. İki dereceli değildi lan bu. Arkadaşlar biraz bağırarak konuşmam gerekiyordu. Ben de mikrofonumu taktım işte.
Arkadaşlar mikrofonu tam şeye gelmiş. Neyse. Neyse ya.
Ben bilmem. Denizden ben. Niye bilemedim diyor.
Böyle Ha gelsene bu.
He, evet. Dur bir mikrofonu takayım da. Ha.
Tamam. O biraz.
Arkadaşlar şimdi de yenilmememiz gerek. Ya mikrofon çıkma ya mikrofon.
Sesim güzel. Mikrofon bastırdım.
Tamamdır. Şimdi lan hazır ver.
Ben zaten
Arkadaşlar bekletmek istemediğimiz için hemen ikinci yere doğru bitiriyoruz. Haydi bakalım. Heh, başladı. Oyunumuz güzel olacağı benziyor. Sadece beni takip edeceksin. Anladın mı?
Şöyle tut da şunu şöyle.
Elbet arkadaşlar ikinci ele geçtik. İkinci eldeyiz. Deminki eli çekemedik maalesef. Neyse. Ah be. Yardım. Ya öf. Mal mısın Esila ya? Mal gibi orada bekliyor. Esila'ya bile ben sinirlendim ya. Ne bileyim abi. Heh ve öldür işte böyle. Böyle öldür, böyle öldür, böyle öldür. Bin lira. bin altı yüz lira. Oh be, sonunda kurtulduk ama bir tane. Al yüz liram kaldı. Onlara ne yapayım? Eso. Silah al lan. Silah al. Eso. Silah alsana. Mal ya bu çocuk. Ya öf öf. Taktiğim işe yaradı. Ama oradan düşmeseydim daha iyi olurdu. Taktiğim ne diye sorarsanız bekler. Şimdi bekleyin siz. Taktiğim neymiş anlayacak. Bakın. Maalesef silah almadım ki bana silah istiyor. Adam mal gibi atladı. Şimdi nasıl çıkacak? Şimdi nasıl çıkacağım? Şimdi nasıl? Ben mi aldım değil mi? Ben aldım değil mi? Evet.
Şöyle en içeri gideyim ben. Ve el yenilme diyelim de. Bu el yenilirsek hayal kırıklığı. Çünkü dört olamayız. Bütün paramı harcadım. Vay. Hayır, Horilozan'ı verin he. O Horilozan'ı verdi ki. Ben bittiydim. Bayılınca hemen ölüyorum. Bakın lütfen. Şimdi adamlar elinde. Ah be senin şarjını. Ne yapıyorlar lan bu ikisi? Kendilerini mi öldürüyorlar? Ya ne kil çalıyorsunuz arkadaş ya? Gerizekalılar ya. Kesin o arkadaki U F O ya da İsla çaldı ya. O kilimi çalmayacak. Nerede? Onu da mı bayılttınız? Ya verin o kili de bana. Bütün kilimi çaldınız. Allah belanızı versin. Neyse arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyoruz. Görüşürüz.